Merhaba arkadaşlar, Ümraniye Çözüm Dershanesi'nden ben matematik öğretmeniniz Taner. İkinci derece eşitsizliklerden bahsedeceğiz. Birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizliklerde A, B eleman reel sayılar ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B küçük 0, AX artı B büyük 0, AX artı B küçük eşit 0 ve büyük eşit 0 olmak şeklinde eşitsizliklere birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlikler denir. Arkadaşlar şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklere bakacağız. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerde ise A, B, C eleman reel sayılar olmak üzere A sıfırdan farklı olacak şekilde AX kare artı BX artı C ifadesi büyük 0, küçük 0, büyük eşit 0 ve küçük eşit 0 şeklindeki ifadelerdir. Fx ifademiz ax kare artı bx artı c ifadesinin işareti tablosunu delta yani diskriminant b kare eksi 4ac ifadesine bağlıdır. Peki bu ne demek arkadaşlar? Şimdi bakın burada a büyük 0 olduğu takdirde denklemin iki farklı reel kökü vardır. Dolayısıyla x1 ve x2 kökleri olsun bunlar. X1 kökümüz x2 kökümüzden küçük olduğu takdirde ax kare artı bx artı c ifadesinde bakın burayı sayı doğrusu gibi değerlendireceğiz. Eksi sonsuzdan başlayacak. Küçük olan kök, büyük olan kök ve artı sonsuz işaretimizi kullanmış olduk. En sağdan başlayarak a'nın işaretiyle aynı olarak başlarız. Birinci dereceden köke yani bir tek katlı kökümüz varsa burada ters işareti yani köklere geldikçe işaret değiştirerek geçeriz arkadaşlar. Eğer ki deltamız bizim sıfıra eşitse bu ne demek arkadaşlar? Çift katlı kök vardır demektir. Çift kat köklerde işaret değişimi olmaz arkadaşlar. Şimdi bunu aynı şekilde nasıl sorabilir bize? Tam kare ifadelerde de aynı deltamız sıfıra eşit demektir. Tek kökü var diyorsa yine deltamız sıfıra eşit olmak zorundadır. Eksi sonsuz x1 x2 köklerimiz aynı olduğu için artı sonsuz dedik. A'nın işaretiyle aynı geldi. Çift kat kök olduğundan dolayı işaret değiştirmeden aynı şekilde aktardık arkadaşlar. Üçüncü delta durumumuz ise delta'nın sıfırdan küçük olma durumudur. Burada bakın denklemin reel kökü yoktur. Yani reel sayılarda çalışıyorsak burada çözüm kümemiz boş küme şeklinde gelecektir. Ama eşitsizliklerde ise bu durum A'nın işaretiyle aynı şekilde gelecek demektir. Peki reel kök yok ifadesi bunun kökünün olmadığı anlamına mı gelir? Hayır arkadaşlar. Bakın reel sayılarda çalışıyorsam kök yok. Ama bu durumda karmaşık sayılarda veya kompleks sayılar dediğimiz ifadede köklerimiz olacak demektir. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Eğer kök sayısı 2'den fazla ise Biz bu durumda ne yaparız? Eşitsizlik sorularında bir taraf genellikle sıfıra eşitlenir. Yani siz iki tarafta da bilinmeyenleriniz varsa bunları mutlaka bir tarafa göndererek küçük eşit, büyük, küçük, büyük şekline sıfırdan büyük konumuna getirirsiniz. Yani bir tarafı sıfır yapacak şekilde ayarlarsınız. Her bir çarpanın varsa kökleri bulunur arkadaşlar. Kökler tabloda küçükten büyüğe doğru sıralanır. Her bir çarpanın en büyük derece teriminin işaretleri birbiriyle çarpılır. Bulunan işaret en sağdaki bölgeye yazılarak tek kat köklerde rastladıkça işaret değiştirilir. Ama çift kat kök varsa işaret değiştirmeden yola devam edilir. Eşitsizliklerde rasyonel ise paydayı sıfır yapan değer asla alınmaz. Burası boştur. Çünkü neden? Paydayı sıfır yapan değerimiz bizim tanımsızlığa sebebiyet verdiğinden dolayı bu kökü kabul etmeyiz arkadaşlar. Mutlak değerli ifadeler varsa onları çift kat kök olarak kabul ederiz. Eşitsizliklerde asla sadeleştirme yapılmaz. Çünkü sadeleştirme yaptığımız zaman biz aslında orada o ifadenin köklerinden biri, yani sıfırlarından birini yok etmiş olacağız. O yüzden de sadeleştirme yapmıyoruz arkadaşlar eşitsizliklerde. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapılmaz. Her şey bir tarafa toparlanır. Diğer taraf sıfır yapılmaya çalışılır. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız oradaki ifadenizi, köklerinizi değiştirmiş olursunuz. Kökleri reel olmayan çarpanların sadece işaretlerine bakılır arkadaşlar. Şimdi gelelim örneklerimize. Birinci örneğimizle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci örneğimizde bize ne vermiş? X kare artı 2x eksi 15 küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada biz çarpanlara ayırma kısmını iyi bilmemiz gerekiyor. Adımız gibi bileceğiz. Buradaki özdeşliklerden yararlanmak olsun, çarpanlara ayırma olsun, ax kare artı bx artı c tarzında olan ifadelerin bunlardan yararlanarak gideceğiz. Tabi eğer bu çarpanlara ayırma işlemini yapamıyorsak o zaman deltadan kökleri bulacağız demektir. Şimdi bakıyorum eksi 15 olduğuna göre çarpanlar nelerdir? Artı 5 eksi 3 yazabilirim. Hani birisi negatif birisi pozitif olacak. Toplamları da bana ortayı vermek zorunda bakın. İfade olarak x artı 5 ile x eksi 3'ün çarpımıdır. Şimdi çarpanlarımız bunlar olduğuna göre ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman birinci kökümüz eksi 5, ikinci kökümüz de 3 olarak gelecektir. Tabloya geçiyoruz şimdi. Tabloda köklerimizi küçükten büyüğe doğru sıraladık ve devam ediyorum. Bakın en sağdan itibaren ne ile başlayacaktık? A'nın işaretiyle başlayacaktık. En büyük dereceli terimin katsayısı olan A ile. Dolayısıyla artı olduğu için artı ile başlıyorum arkadaşlar. Artı köke, bir tane köke geldim. İşaret değiştirdim. Köke geldim. İşaret değiştirdim.
Şimdi bana ne demişti? Küçük eşit demişti. Dolayısıyla küçük eşit olduğu bölge neresidir? Negatif olduğu bölgedir. Ve çözüm kümemiz ne oldu arkadaşlar? Eşitlik de olduğu için kökler de sağlayacak demektir. Eksi 5 kapalı artı 3 kapalı aralığı çözüm kümem olacaktır. İkinci örneğe geçiyorum arkadaşlar. İkinci örnekte x eksi 3 çarpı x kare eksi 4x eksi 5 ifadesi küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Eksi 5'in çarpanlarını ayıracak olursak eksi 5 artı 1 şeklinde alırsam ortadaki eksi 4'ü toplamlarından elde edeceğim demektir. Dolayısıyla x eksi 3, x eksi 5, x artı 1 küçük eşit 0 olarak geldi çarpanlarımız. Birinciden 3 değerini elde ettik. İkinciden 5 değeri geldi. Üçüncü ifademizden de eksi 1 değeri gelmiş oldu. Şimdi tablomuzu aktarıyoruz arkadaşlar. Eksi 1 artı 3 artı 5 şeklinde yazdım. En sağdan başlayarak işaretine bakacağım. Şimdi artı artı olduğuna göre işaretimiz artıyla başlayacak demektir. Köke geldik. İşaret değiştirdim. Eksi oldu. Köke geldim. İşaret değiştirdim. Artı oldu. Köke geldim. İşaret değiştirdim. Eksi oldu. Şimdi küçük eşit dediği için ben negatif tarafları almak zorundayım arkadaşlar. Eksi sonsuzdan eksi 1'e eksi 1 dahil mi? Dahil. Kapalı. Bakın eşitlik var burada. Eksi 1 kapalı aralığı birleşim 3, 5 kapalı aralığı çözüm kümem olacak demektir. Geçtim bir sonraki örneğe. X eksi 3'ün 5. kuvveti çarpı 7 eksi x çarpı 4 artı x'in karesi demiş. Büyük eşit 0 eşitsizliğin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada köklerimize dikkat edeceğiz. Bakın buradan birinciden gelen kökümüz 3. Derecemiz tek olduğuna göre tek kat kök var demektir. 7 eksi x ifadesinden gelen de gene 7 değerimiz tek kat köktür. Ama şurada çift derece olduğundan dolayı oradan gelen eksi 4 değerimiz çift katlı kökümüz olacak demektir. Tabloya aktarıyoruz şimdi. Eksi sonsuz, eksi 4, 3, 7, artı sonsuz yazdım. Sağdan başlayarak işaretini belirleyeceğim. <clears throat> Şimdi en büyük derece teriminin önündeki katsayı artı, eksi, artı olduğuna göre çarpımdan eksiyle başlamam gerekiyor. Eksi tek kat kök, işaret değiştirdim. Tek kat kök, işaret değiştirdim. Çift kat kök olduğu için işaret aynen aktarıldı arkadaşlar. Bize büyük eşit 0 olan bölge dediği için artı olan kısmı alacağız demektir. 3, 7 kapalı aralığı ve birleşim 1 de 0 yapan ne vardı? Eksi 7, eksi 4 olduğundan dolayı onu da dahil etmiş olduk çözüm kümemize. Geçtik arkadaşlar bir sonraki örneğimize.
Burada bakın 1 bölü x küçük eşit 2 bölü x artı 1 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diye sormuş bize. Biz burada hani sadeleştirme veya içler dışlar çarpımı yapmıyoruz arkadaşlar. Hemen alıyoruz bir tanesini eşitliğin diğer tarafına gönderiyoruz ve sıfırdan küçük eşit durumuna getirmiş olduk. Daha sonra ne yapacağız? Payda eşitlemesi yapmam gerekiyor bakın. Payda eşitlemesi yaparken x artı 1 ile çarptım. X artı 1 eksi 2x ifadesi bölü x çarpı x artı 1 küçük eşit 0 oldu. Şimdi üst tarafta kalan bir eksi x ifademiz var. Bu tek kat olduğuna göre sağlayan 0 yapan değerim 1 olacaktır. Tek katlı kök. X için 0 değerini aldı. Gene tek katlı kök. X artı 1 için de eksi 1 değerini aldı. Gene tek katlı kök olacak. Şimdi burada tabloya dökecek olursak arkadaşlar, tablomuzda bakın eksi sonsuz, eksi 1, 0, 1 var. Peki paydayı 0 yapan değerler burada sağlayacak mı? Tanımsızlığa götürdüğü için onları almayacağız arkadaşlar. Çözüm kümesinde eşitlik olsa bile. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar işaretlendirmeye. Eksi işaretim var. Artı artı olduğuna göre eksiyle başlayacağım demektir. Eksi tek katlı kök artı oldu. Köke geldim eksi oldu. Köke geldim artı oldu. Şimdi burada negatif yani küçük eşit olan bölge olduğundan dolayı eksi tarafları alacağım demektir. Eksi 1 0 aralığı. Bakın eksi 1 de 0 da paydayı 0 yaptığı için onları almıyoruz arkadaşlar. Açık parantez yapıyoruz. Kapalı parantez olarak ne gelecek? 1 değeriyle sonsuz aralığı gelecek demektir çözüm kümemizde. Geçtik bir başka sorumuza arkadaşlar. Şimdi bakın burada <clears throat> bize verdiği soruda mutlak değer x eksi 5 ifadesi çarpı x kare eksi x eksi 12 ifadesi küçük eşit 0 demiş. Öncelikle x kare eksi x eksi 12 ifadesini çarpanlarına ayıracak olursak eksi 4 ile artı 3 olarak yazarsam ortayı da sağlayacaktır toplamları. Şimdi burada çözüm kümesine bakacak olursak arkadaşlar, birinci ifademizden 5 değerimiz geldi. Mutlak değerlerde ne yapıyorduk? Onu çift kat kök olarak değerlendiriyorduk. 4 değerim ve eksi 3 değerim gelmiş oldu. Tabloya aktarıyorum şimdi. Eksi sonsuz, eksi 3, 4 ve 5 değerleri var. 5 değeri ne? Çift kat kök, mutlak değeri 0 yaptığı için. Şimdi işaretimize bakacak olursak mutlak değer her zaman pozitif. X karenin önündeki katsayı da artı olduğuna göre artı ile başlayacağım. Çift kat olduğu için artı ile de devam ettim. 4 değerim için tek kat köküm var. Eksi oldu, işaret değiştirdi. Tekrar köke geldim, artıya dönüştü. Şimdi bize neyi sormuştu? Küçük eşit 0 olduğu bölge olduğundan dolayı negatif olan kısımdan bahsediyor. Eksi 3, 4 kapalı aralığı birleşim 5 değerim benim çözüm kümem olacak demektir. Şimdi geldik eşitsizlik sistemleri kısmına arkadaşlar. Eşitsizlik sistemlerinde ayrı ayrı çözüm kümeleri bulunur ve bunların kesişimleri alınır arkadaşlar. Birinci örneğimize gelecek olursak.
<clears throat> X kare eksi 2x eksi 3 büyük 0, x kare eksi 5x büyük eşit 0 eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini sormuş bize. Şimdi birinci denklemimizde çarpanlarını ayırdığımız zaman eksi 3'e artı 1'den birinci kökümüz 3, ikinci kökümüz ise eksi 1 olarak gelmiş oldu. Geldik ikinci kısma. İkinci denkleme bakıyoruz şimdi eşitsizliğe. X kare eksi 5x ifadesinde ben 0 eşitlersem x parantezinde x eksi 5 şeklinde gelecektir. Birinci köküm 0, ikinci köküm de 5 olarak gelmiş oldu. Bakın burada tabloya aktarıyorum artık. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Eksi 1, 0, 3 ve 5 değerlerimiz var. Birincisini sağlayanlar kimlerdi? Artı 3 ve eksi 1'di. Şimdi birincinin işareti artı, artı artı olarak geldim. Köke geldim. Eksi eksi artı olarak geldi. İkinci köke geldiğimiz zaman işaretimiz artı gene artı, eksi, artı olarak geldi. Şimdi bize ne söylemişti? Büyük eşit olduğu, yani ikisini de sağlayan büyük olduğu bölgeler, artı artı olan bölgelerden bahsediyor bakın. Dolayısıyla eksi sonsuz eksi 1, eksi 1 dahil mi? Değil arkadaşlar. Çünkü yukarıdaki eşitlik yok. O yüzden de dahil olarak kabul edemem. Geldim ikinci kısma. İkinci kısımda nereden başlayacağız? 5'ten başlayıp artı sonsuza kadar gideceğiz. Peki 5 dahil mi? Bakın yukarıda nerede kalıyor? İçeride kaldığından dolayı altta eşitlik dahili olduğu için kapalı parantez sonsuza gidecek demektir. Geldim arkadaşlar, şekilli olan sorularda nasıl yapacağız? Yukarıda verilen y eşittir fx fonksiyonuna göre fx çarpı x kare eksi 1 ifadesi küçük eşit 0 olduğunu söylemiş bize. Eşitsizliğin çözüm kümesini sormuş. Şimdi arkadaşlar grafik ifadelerimizde unutmuyoruz. Eğer x eksenine teğet geçiyorsa orada çift kat kök var demektir. Eğer x eksenini kesiyorsa oradaki kökleri tek kat kök olarak geçecek demektir. Eksi 3 değeri teğet olduğu için çift kat kök var. 4 ve 7 değerleri tek kat kökleri. Bir de ne gelecek arkadaşlar? X kare eksi 1 ifadesinin 0 eşitliğinden eksi 1 ve artı 1 değerleri gelecek demektir. Şimdi tabloyu küçükten büyüğe doğru sıralıyorum arkadaşlar. Eksi 3, eksi 1, 1, 4 ve 7 gelecek. Şimdi işaretimize bakacak olursak sağ taraftan başlayarak artı ile başlamamız gerektiğini söylemiş. Artı, köke geldim, eksi, köke geldim, artı, eksi, artı. Çift kat olduğu için değişmedi, artı geçti. Şimdi bana ne demişti? Küçük eşit olan bölge. Dolayısıyla negatif olan kısımları taradık. Eksi 1, 1 kapalı aralığı, birleşim 4, 7 kapalı aralığı, birleşim bir de eksi 3 değerimiz vardı sağlayan. Onu da yazdık. Sorumuzun çözüm kümesi geldi.
Eğer grafik verilirse arkadaşlar unutmayacağız. X eksenini kestiği noktalar tek kat kök, x eksenine teğet olduğu noktalar çift kat köktür. Eşitsizliğin daima sağlanması arkadaşlar, y eşittir fx ax kare artı bx artı c ifadesinin daima pozitif olabilmesi için, yani ax kare bx artı c'nin büyük 0 olması için a'nın sıfırdan büyük, delta'nın ise sıfırdan küçük olması gerekir arkadaşlar. Geldik diğer ifademize. <clears throat> Daima negatif olabilmesi için de ax kare artı bx artı c küçük 0 olması için a sıfırdan küçük olmak zorunda. Deltamız da gene sıfırdan küçük olmak zorundadır. Şimdi gelelim örneğimize arkadaşlar. X kare artı x artı m büyük x artı 1 eşitsizliğinin x ne olursa olsun sağlanması için m ne olmalıdır demiş bize. Bakın burada biz eşitsizliğin bir tarafını sıfır yapmak zorundaydık. Dolayısıyla ifademizi komple eşitsizliğin diğer tarafına göndereceğim demektir. Gönderdiğimiz zaman x'ler birbirini sıfırlayacak. X kare artı m eksi 1 büyük sıfır olması gerektiğini söylüyor. Peki <clears throat> şurada bize ne demişti? X ne olursa olsun sağlanması için dedi. Yani bu ne demek? Delta'nın sıfırdan küçük olma durumudur arkadaşlar. Şimdi deltam sıfırdan küçükse arkadaşlar delta ifadesine geçiyorum. A değerim x karenin katsayısı olan 1. B değerim burada x'in katsayısı olan ifade olacak. X'li terimim kalmadığı için 0 kabul ettim. C değerim de arkadaşlar m eksi 1 sabit sayısı olacak demektir. Yerlerine yazarak gidiyorum. B kare 0'ın karesi eksi 4 çarpı a çarpı c ifadesi küçük 0 olduğunu noktaya bakacağız şimdi. Eksi 4m artı 4 küçük 0 oldu. Buradan 4m büyük 4. M değerimiz de 1 ya da m değerimiz için biz ne yazabiliyoruz? 1 ile artı sonsuz aralığında çözüm kümem olacak demektir. Geldik arkadaşlar <clears throat> ifadelerimizle ilgili. 0 küçük x1 küçük x2 ise x1 ile x2'nin köklerinin toplamı her zaman sıfırdan büyük olacak demektir. X1 çarpı x2 her zaman sıfırdan büyük olmak zorunda. Eğer iki kökümüz de sıfırdan küçük ise arkadaşlar burada x1 x2'nin toplamı sıfırdan küçük. X1 çarpı x2'nin çarpımı ise sıfırdan büyük olmak zorunda. X1 eğer sıfırdan küçük, x2 sıfırdan büyükse biri negatif biri pozitifse köklerimizin çarpımları sıfırdan küçük olacak. Fakat toplamları için net bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Hangisinin mutlak değerce diğerinden büyük olduğunu bilmediğimiz için bunu söyleyemiyoruz net bir şekilde.
Eğer ki x1 ve x2 köklerimiz biri negatif biri pozitifse mutlak değer x1'imiz mutlak değer x2 ise arkadaşlar x1 çarpı x2 sıfırdan küçük, x1 artı x2 ise sıfırdan büyük olacak demektir. Geldim aynı ifadede biri negatif biri pozitifse bakın şuradaki ifadenin karşılıkları bunlar. X1'in mutlak değeri x2'den büyükse çarpım gene sıfırdan küçük. Ama toplamları bu sefer ne oldu? Sıfırdan küçük oldu arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Bol bol dinlenmeyi ve ders çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.